Evet gençler, hepinize yeniden merhaba. Bugün sizlerle beraber Survival'ımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son tren yapmıştık. Binmiştik. Yine bir sürü şeyler yapmıştık. Evet. Birazcık madende taş mı kassam yoksa başka bir şeylerle mi uğraşsam? Bilmiyorum hiç. Birazcık taş kazayım şöyle. Taş lazım oluyor çünkü bana. Evet. Bu arada onu birazcık deneyelim. Ben bu videoyu 9... Lan taşlar niye var? Lan envanterim dolmuş ya. O kadar salaklık mı olur? Neyse ya. Bir yere boşaltırız da. Yani aslında kemiklerle şey evcilleştirmeyi biliyorum ya. Neydi bilmiyorum. Şu andezit ne bloğu ya? Benim bilmiyorum. Neyse. Minecraft'ta uzun zamandır oynamıyorum ya. Her şeyi unutmuşum arkadaşlar. Her şeyi unutmuşum. Evet. Şimdi evet, şunları kırayım ve şunlardan zaten kırmam da. Aslında bir madene nasıl gidebiliriz bilmiyorum da. Topla topla kömürler çok lazım oluyor. Evet, kömürler çok lazım. Nereye gidersek gidelim kömürler çok lazım oluyor. Hani belki yemek pişiririz acıkırsak. O yüzden de kömür çok lazım oluyor. Çünkü yakıt seçmek için. Ya bu kadar kömürleri kırmakla uğraşamam ya. Çıkayım artık şuradan ya. Artık birazcık taş kazdım. Evet, şimdi çıkayım. Evet arkadaşlar, bir tane de deneyelim şunu ya. Maden havasından çıkmak için zıplamaya dokun. Hayır, hayır. Yap. Dur. Dur. Evet arkadaşlar. Gördünüz. Şimdi bu evimize bakalım bir. Nether'a mı gitsek, ne yapsak? Evet. Sigara içmeyin <laughs> yazmışım. Evet, birazcık şunlardan toplamışım. Eğer bunlardan da bir tane ev yapsam diye düşünüyorum. Ev yapabilir miyim la? Evet. Evet de bundan ne yapılıyor ben onu anlamadım. Fırında mı pişiriyoruz? Ne yapıyoruz? Aa! Fırında pişiyor.
La ikide bir çıkıp duruyor bu oyundan. İkide bir çıkıp değil de videoyu başlatmadan önce de sürekli oluyor ya. Evet, yükleniyor arkadaşlar. Bir de çok geç yükleniyor bu ya. Neden? Bilmiyorum. Hadi yüklen yüklen. Oha oha oha. Üçü ne ara birden doğdu? Evet, fırın pişince böyle şey oluyor. Evet, 4 tane daha lazım. Haydi ver. Bir tane daha lazım. Evet, aldık onu da. Şimdi yapabiliyor muyuz la? Bakayım. Onu yapabiliyorsak nedir tuğla bloğu? Evet, bunlar pişene kadar biz de şey yapalım bir dakika. Altın seti mi giysem bugün, demir seti mi? Hiç bilmiyorum. Yatak da burada. Yeniden doğma noktası ayarlandı. Burada mı doğacağız? Cidden bu ev çok iyi, o kadar da güzel değil ya. Bu doğma noktamız burası olsun. Elbette. İyi, ama keşke iyi şey de yapabilseydik ya. Keşke masa yapabilseydik Minecraft'ta. Masa olsaydı keşke. Öyle masayı koyardık ama onlar modlu ben normal Survivor yapıyorum. Eğer ki siz modlu Survivor kurmayı biliyorsanız yorumlara yazarsanız, bana söylerseniz sevinirim. Ben de modlu Survivor kurarım. Aslında yaratıcıya geçsem hiçbir şey almam. Sadece bakarım neler var diye. Ama siz bana modlu Survivor nasıl kuruluyor diye biliyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Evet. Bazı videolarım çocuklara özel yapıyorum diye yorumlar kapalı oluyor. Neden acaba bilmiyorum. Hayır lan! <laughs> Oyun ya. Bakın o mu daha hızlı gidecek ben mi? Bilmiyorum. Bak tabii ki de o gidecek lan, manyak mıyım? Bak tabii manyak demeyeceğim bir daha. Ama evet, şu güllerden toplayayım mı ya? Bilmiyorum, neyse. Haydi bakayım. Bu arada atımın ismini iyi ben kendim koysam bu atın ismi Karabaş yapsam lan ne olur ki ya. Neyse, bu atın ismini daha koyamadım. Bu atın ismi ne olsun yorumlarda yazmayı unutmayın. Atın ismi ne olsun yorumlarda yazmayı unutmayın.
Evet. İyi bakın, yorumlara farklı bir şey değil de bir atın ismi ne olsun yorumlara yazmayı unutmayın. Bir de tabii bakayım. Haritamı elime ne olur ne olur ne olmaz alayım. Çünkü kaybolurum ve elimdeki haritayla bulurum da. Bu bölümde yemek avlasak. Evet. Bu bölümde yemek avlayalım bence ya. Çünkü yemek yetmeyecek. Büyük ihtimalle ben bu videoyu kaç dakikada bitireceğimi bilmiyorum. Lan niye atılmıyor? Allah'ım şu atan bindi. Heh. At nereye gitti lan? Lan demeyeyim de nereye gitti at? At nerede? Ha burada ya. Beni korkutuyor at. Elbet yemek yiyeyim. Aa, şurada bir tane küçük lama var. Lan. Sen kimin atına tükürüyorsun? Sen kimin atına tükürüyorsun? Atıma tükürme. Atıma tükürme. Evet. Sen benim atıma tükürürsen olacağı olur. Evet. Evimize doğru gidelim. De altın sette zombi diye gördüm. Neredeyse çiçekmiş ya. Altın sette zombi diye gördüm. Evet, şimdi buradan da atlıyoruz. Elbet atçık seni bir yerine koyayım. Seni bir yerine koydum. Lan. Lan domuzun ne işi var burada ya? Domuz çıkmaya çalışma. Lan sen ne ara çıktın? Oğlum çıkmayın. Oğlum bak çıkmayın ha. Çıkmayın gerçekten. Kötü olur diyecektim ve Allah, creeper, creeper, creeper. Yakınımdaydı, çok yakınımdaydı. Uzak durayım da patlamasın. Bir de patlarsa çok sıkıntı olur ya. Bu arada ben bu eve tarla yapmayı düşünüyorum ya. Yapsak mı ya? Yani manyak manyak olaylar olur. Evet. Bak sakın trenimin orada gelme. Gelme üstüme. Evet. Beni götür aya. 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 Evet. Ne oldu? Korktun mu Creeper? Hadi gel de savaşalım. Gel de seninle beraber. Sen vs ben.
Sen vs ben Creeper. O patlamadan nasıl öldürdüm be? Evet, şu altı setli zombiyi de ben kendi kellemle öldüreyim. Malikanesine asacağım. Evet, içinden bir şey çıkmadı. Evet, birazcık yemek yiyeyim ya. Ya şu çürük etleri de atacağım abi. Ha, çürük et mi yiyeceğim her gün? Çürük et her gün yemem ben. La yün geldi bir de ya. Et gel. Oha ya, açlığım dolmuştu, nasıl oldu bilmiyorum. Evet, şu XP'leri de toplayacağım. 28 levelim var be, oha. Ama birazcık obsidyen toplamam lazım benim. Değil, aslında lazım değil de çünkü büyü masası yapıp iyi kılıçlarımı büyüleyeceğim. O yüzden büyü masası yapmam lazım benim. Belki ateş boyutlu falan ya da ne çıkar bilmiyorum. Evet. Şimdi ne yapsak acaba? Evet, nether bloğu, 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 bloğu, nether bloğu, nether bloğu, nether bloğu, nether bloğu. Evde kaç tane demir var lan, merak ettim. Evet. Kaç tane demir var? Evet, bakayım evde birazcık demir var mı? Herhalde vardı ya. Birazcık olacaktı. Evet, altın varmış ya. Şu altınlarla belki eşya yaparım da altın kılıç yapmayı düşünüyorum. Yapayım mı ya? Altın kılıç yapayım mı ya bence? <clears throat> Evet. Evet, şunları yerine bırakayım. Şunları alacağız abi. Evet. Bir tane sandık yapayım çünkü diamondlarımı, goldlarımı ve ironlarımı şeye koyacağım için. Lan bu odun niye düştü? Evet. Şunları koy buraya. Evet, önce elmas, sonra altın, sonra demir. İyi dur. Sonra altın parçası, sonra demir, sonra lapis lazeri. Evet. Başka şey oralar var mı? Bir de bloğudur bloğu, sonra lapis lazeri, sonra nedir?
Evet. Haydi ben kralım, işinizin başına. <laughs> Siz de ne yapıyorum? Neyse. Neyse ya, ben bunlardan bu bloklardan ev yapmayı düşünüyorum. Bu kadardı. Bir de şunlar pişecek abi. Evet, 48'e 60 olur mu abi? Hiç. Bence sığmaz ya. O biraz bir an şu 56 tane blok var diye düşünüyordum ya. Ya evet. Evet, şimdi şuradan bir sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 9, 10. Bir dakika. 1, 2, 4. Buraya koyacağız. Evet. Şuradan bir tane. Abi bu olmaz galiba ya. Evet. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Yetmedi. Evet, onlar pişene kadar biz ne yapsak acaba ya? Bir tarla yapayım mı ya? Tarla yapayım, evet. Tarlaya ne ekebiliriz ki? Ama tohum yok ya. Tohum yok. Ama havuç ekebiliriz. Havuç ekersek çok güzel olur bence. Elbette. Evet, video dışında ben şey falan yapardım. Bir dakika. Videonun dışında belki bu videoda tarlayı bitiremezsem video dışında tarla yaparım. Ne sıkıntısı var? Neyse ya. Ben şöyle bir bakayım. Bir dakika ya. Sabahtandır bakmıyorum ki. Bir tane çapa yap. Evet. Evin arkasına mı yapsam yoksa tamamen şuraya yapacağım. Bir dakika. 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 6, 7. Bir tane daha.
Abi su koymam lazım. Abi. Su koymam lazım. Bunlar eriyor. Erimeyin lan. Erimeyin lan sakın. Evet, bir yerden su bulmam lazım lan. Lan ne oğlum? Ben gidene kadar bunlar erir. Erir ya. Evet. Ya şuradaki göl de çok uzak ya. Başka nereden su bulabiliriz ki? Ya düzgün de konuşamıyorum. Evet tabii ki bu seslerden. Şundan bir tane al. Abi bir tane kova yapmam lazım. Demirim yok.
Hadi gidelim.
Ben bir dakika geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar geri geldim. Şimdi oraya doğru gideyim. Ya çok uzağım ya. Ya of ya, keşke elitra yapabilsem de. Evet. Video dışında belki elitra yapabilirim. Abi buralar erimiş erimiş erimiş. Neresi erimeyecek? Hayır. Burası değil. Bir dakika. Şuradan bir tane al. Şuradan bir tane al. Şunu da koy. Evet koy. Koy. Çapala çapala. Çapala çapala çapala. Bir dakika. Şunu buraya koyayım arkadaşlar. Şunu da buraya koyayım. Evet tam oldu. Bu arada Mini World'de böyle tarlanın üstüne basınca bozulmuyor böyle ama bir dakika, buna basınca da bozuluyor ama. Minecraft'taki gibi böyle değil. Elbet. Evet şimdi. Hayır. Evet. Abi bunda da bozulma ya. Küçücük bir zıplamada bile tarla bozuluyor ya. Evet şundan al. Evet. Büyük ihtimalle ben bu videoyu kaç dakikada bitireceğimi bilmiyorum. Evet, evet. Şunu da kırdık mı? Bu arada ya keşke Minecraft'ta da panda evcilleştirtilebilse ya. Sadece evcilleştir demiyor da besle diyor. Ya keşke evcilleştirmek olsa.
Elbet. Elbet tarlamızın suları bitti diyecektim ve bozuldu. Evet, bir tane crafting table. Evet, 33 tane çiçeğimiz var. Bu yetmez galiba. Ama belki yeter. Dur bakayım. Arkadaşlar ya, bu tarlayı bitirince en azından inşallah creeper patlamaz da. Creeper yüzünden tarlayı tekrar baştan yapmak zorunda kalıyorum. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Evet, bir tane çit kapısı lazım. Evet, bir tane beyaz odun kesmem lazım arkadaşlar. Beyaz odun nerede bulabilirim? Evet, bu arada orada bir tane soru sormuştum arkadaşlar. Bu sorunun cevabını yorumlara yazmayı unutmayın. 55 çarpı 10. Bunun cevabı nedir? Yorumlara yazmayı unutmayın. Evet. Oğlum! Ya. Yine mi ya? Creeper mı Creeper? Creeper mı Creeper? Bana ne ya Creeper'dan mı Creeper'dan? Bıktım artık Creeper'dan. Allah. Abi sen kimsin de koca pro babaya artistlik yapıyorsun? Aa bak bak bak. Oğlum bak, seni baltamla öldürürüm ha. Artistlik yapma. Bak seni kazmam baltamla öldürürüm lan. Artistlik yapma. Senin ne işin var zaten? Evet, iki tane kestik yeterdir. Evet, çabuk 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 çabuk. Zombiler artmaya başlıyor. İyi, hepsini birden kesmem. Yani birkaçını keserdim ama hepsini kesemem. Bunun cevabını yorumlara yazmayı unutmayın. 55 çarpı 10 gözüküyor zaten karanlık olsa bile. Neyse, siz cevabını yorumlara yazmayı unutmayın. Evet, ben önümü tam göremiyorum da. Evet, ben bir önce uyuyayım ya. Allah, Creeper beni gördü. Creeper beni gördü. Evden hiç çıkmamam lazım. Creeper beni gördü. Evet, şimdi de diyecektik herhalde. Şu anda dinlenemezsiniz. Yakınlarda canavarlar var. Git. Evimin içine giremezsin. İyi, sen kim oluyorsun da evimin içine izinsiz giriyorsun ve bir tane crafting table yapacağım. İyi, crafting table'ı bundan değil, bundan yapacağım.
Siz bir gidin ya. Ben siz demedim. Evet, bir tane crafting table. Şimdi bir tane de çit kapısı. Oh! Abi ya. Bir an arkamda birisi bana öyle bir vurdu. Uçtum. Evet, şimdi bu tarlayı ben tohumlarını ekerim. Video bu kadar oldu. Video like atmayı unutmayınız. Hoşça kalın ve bay bay. Bir dakika, videoya basamıyorum da bassam bay bay diyeceğim. Kanalımdaki videolar hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayınız. Bu şekilde videolarımdan daha da hızlı haberdar olabilirsiniz.